Nerede olursanız olun, yüzünüzü Mescid-i Haram'a çevirin. Ümraniye Hüdayi Camii, Ümraniye halkına hayırlı ve uğurlu olsun. Modern mimarisiyle ahşap ve mermerin bütün güzellikleri karşımızda. Caminin toplam inşaat alanı 1515.32 metrekaredir. Bodrum, harim ve mahfil kattan oluşmaktadır. Caminin toplam cemaat sayısı 1060 kişidir. Avlunun cemaat sayısı 830 kişidir. Hüdayi Camii genel cemaat sayısı 1890 kişidir. Caminin girişinde bulunan abdest alma yerleri aynı zamanda bodrum katta da bay ve bayanlar için ayrıca yapılmıştır. Yine bodrum katta Diyanet İşleri Başkanlığı 4-6 yaş Kur'an kursu, anaokulu yani okul öncesi eğitim verilmektedir. Anaokulu 3 adet 15 kişilik anaokulu sınıfından oluşmaktadır. Anaokulu inşaat alanı 217.41 metrekaredir. Ayrıca anaokulunda çocuklarımız için yemekhane ve öğretmenler odası bulunmaktadır.
Ümraniye Müftülüğü, Ümraniye Belediyesi temelden bitimine kadar her türlü desteği sağlayarak Hüdayi Camii'nin yapılmasına büyük destek olmuştur. Ümraniye Tepeüstü Mahallesi, Milli Mücadele Caddesi'nde bulunan Hüdayi Camii, ilçemize, mahallemize hayırlı ve uğurlu olsun.